Kooperatifimiz 2009 yılında kurulmuş bir kooperatiftir. Yani 13 yıllık aşağı yukarı bir geçmişi var. Daha ağırlıklı olarak süt toplama işiyle meşgulüz. Süt toplama derken de özel firmaların almayıp da az olduğu için karlı görmeyip de bıraktıkları köyler üzerinde yoğunlaştık. Çünkü bu çiftçilerin sütlerini verecek yer bulamıyorlardı. Daha çok onlardan alıyoruz. İlçe merkezinde de alıyoruz tabii bunun yanında. Biz gerçekten üreticiyi öncelemeye çalışıyoruz her zaman. Etraftaki bazı kooperatiflere ya da özel süt alan firmalara gittiğimizde bizim uyguladığımız fiyatın altında fiyat uygulayan birçok yer var. Yani bu işlerde en çok farklılık yaratabileceğiniz şey alım fiyatıdır. Biz bunu en yüksek düzeyde tutmaya çalışıyoruz gerçekten. Kooperatifimizin ilk kurulurken süt toplama ünitesi pazar yerinin dışında kalıyor. Buraya üreticiler süt getirmekte zorlanıyorlardı. O yüzden o zorlukları gidermek için evimizin kenarında kendi arsamız vardı. Bu arsaya bir yer yaptık. Kooperatifin toplama ünitesini. Şimdi merkezde daha temiz, daha yolu iyi olan bir yerde alan firmamız o da memnun. Süt getiren üreticiler de memnun, biz de memnunuz. Daha iyi bir çalışma oldu. Devlet üretime destek sağlıyor. Ama bazı üretime giden desteklerin ben çok yerinde kullanılmadığını görüyorum. Son dönemde örneğin doktor, memur, hiç hayvancılıkla alakası olmayan insanlar bu sektöre girerek aslında bize gelmesi gereken destekler onlar tarafından kullanıldı. Bunlara her yerde şahit olmuşuzdur. Ve bu insanlar bu sektöre girdikten sonra 3-5 yıl mücadele ediyorlar. Sonunda görüyorlar ki burada karlılık yok, biz bu işi bırakıyoruz deyip sektörden çekildiklerinde de yapılan yatırımlar atıl kapasite olarak kalıyor. Sonunda burada bizim ülkemizin kaynakları harcanmış oluyor. Yani bu kaynaklar en alt kademelerde il tarım müdürlükleri, ilçe tarım müdürlükleri belki bunları denetleyebilirler. Üreticinin direkt kendisine verilebilirse yem fiyatlarında da daha düşük yem kullanılabilir. Ben şahsi olarak bugüne kadar devletten ahır yapımı ya da makine ekipman alımı olarak hiçbir kuruş destek alamadım yani. Ajanslar vasıtasıyla kooperatif adına aldık yani. Ben kendi şahsımı alamadım çünkü şartları karşılayamadım, bazı şartları üretici olarak. Bunların kolaylaştırılması için bakanlık nezdinde, hatta Cumhurbaşkanımızın bu konularda talimatları olduğunu biliyorum. Fakat tabanda bunları yayma konusunda bazı sıkıntılar yaşanıyor bazen.
Tarla ekiminde mazot ya da gübre desteği veriliyor. Mazot gübre desteğini alabilmeniz için arazinin sizin adınıza kayıtlı ya da kira sözleşmesi yapmış olmanız gerekir. Bunu yapamayarak bizim ektiğimiz birçok arazimiz var. Araziler çok fazla hisseli, bölünmüş. Bunların kira sözleşmesini yapamıyorsunuz ya da kendi araziniz dedenizden kalmışsa ve dedenizden intikal etmemişse büyükleriniz, onun bile desteğini alamıyoruz biz. Bunun üzerine bir çalışma yapılırsa, destek konusunda ilçe tarım müdürlükleri, il tarım müdürlükleri böyle bir araştırma yaparak bu tarlayı şu ada parseli bu kişi ekiyor, bunun desteği verilebilir denerek destekler ödenirse eminim ki Türk çiftçisi şu an ektiğinden daha fazla yer ekerek yan maliyetlerini de düşürebilirler. Şu an Türkiye'de eminim ki %50 ekilen yerlerin desteğini asıl alması gerekenler alamıyorlardır. Mal sahipleri alabiliyorlardır ya da tarlanın tapusu zamanında intikal ettirilmediği için hiç kimse alamıyordur. Sahibi de alamıyordur, kullanıcı da alamıyordur. Ha burada Tarım Bakanlığı'nın tabii kanuna uygun olarak işleyişi var. Bunun dışında bir şey yapmazlar belki ama kanunla bunlar düzenlenebilir.